Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Forest'ın yeni bölümündeyiz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz. Buradaki mağaraya geldik. Şok cihazımızı aldık, dalış setimizi aldık. Şimdi diğer mağaralara bakacağız. Öncelikle muşambamızı geri almamız gerekiyor. Eşyalarım nerede? Dedim bir an eşyalarımı çaldılar. Burayı kıralım bir. Tamam. Muşambamızı alalım da. Save atıyoruz ya. Tamam. Karnımız tok. Biraz susadık sadece. Yorgunsun diyor. Daha dur be kardeşim, ne yorgun. Saat kaç bakalım be? 16.31. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Şuradaki şu en uzak mağara var ya. Şu ev kurduk. Onun oradan. Bize su yok mu? İçelim biraz. Güzel. Onu da hallettik. Şimdi doldururuz bunu. Tam şuraya gideceğiz. Şuradaki mağara. Evin o tarafta var ya. Oradaki mağaraya gidiyoruz. Bir de oraya girelim. Şu çiçekleri de toplayalım. Bak Hint keneviri topladık. Çiçekler. <laughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Çiçekler bunlar aloe vera yok, yakı otuymuş. Bunlar <coughs> güzel şey yapıyor. Güzel karışımlar yapıyoruz. Biraz ağaç çileği. Bunları yeriz. Çok fazla... Ne oluyor be? Kevin nerede olduğu belli değil. Şu evin oradaki mağaraya gideceğiz. Sonra yakındaki mağaralara hepsini gezeceğiz. Oyunda daha silahla <coughs> karşılaşmadık henüz. Çıkmadı karşımıza silah. Bu ne? Aloe vera da bulduk. Oyunda daha <coughs> silah bulamadık ama onu da halledeceğiz umarım. Bir yandan koşarken şeylere bakıyorum. Bitkilere. Aloe vera, papatya bir şeyler işte. Şu ne? Bak hindiba da topladık. Oh, burada bir sürü var. Hindiba. Şimdi şuraya kursam tekrar mesela. Şöyle kimsenin olmadığı yere. Kurmadı. Uyusam mesela şu an şimdi burada. Kimse de yok ya. Sabaha kadar. Ha güzel, tamam. İşte bu ya. Demek ki şey olacak. Etrafımızda kimse olmaması lazım. Hemen uzaklaşacağız oradan. Tamam ya, sorun yok. Güzel. Uyuduk. Takatimiz çok fazla yok. Şöyle gidelim. Buradan ses geliyor. Oğlum bunlar her şeyi çalmışlar, kampa getirmişler ha.
Her şeyde müzik var burada. Aha halat buldum sonunda. <clears throat> Her şeyi çalmışlar baksanıza. Pis hırsızlar. Ne bulduk? Saçma. Abi bir sürü mermi bulduk. Ama silah yok. Arkadaşlar ihtiyacım kadarını alıyorum. Fazlasında gözüm yok. Teşekkür ederim. Aa, devre kartı çıkıyormuş bundan. Bu kadar şeyi nereden buldunuz siz ya? Kumaş aldık. Güzel. Bundan ne çıktı? Güzel. Bir dakika hemen şunu yapalım da. Şunu alalım. Şu bir de bu. Bak bu sağlam işte. Buna vurduğumuz zaman yararız ortadan ikiye. Tamam. Kardeşim bak. Tamam. Lan sizler bir sıkıntım yok diyorum ya. Sizde bir sıkıntım yok. İhtiyacım kadar. Gidiyorum. Tamam burası. Kral istiridye mi? O ne acaba? Şunları bir açalım. Abi bizde bir sürü malzeme var ya. Biz bu devre kartlarından falan bir şey yapamıyor muyuz? Teknik zırh. Bir şey istiyor da şu en soldaki istediği şeyi anlayamadım. Molotof yapalım. Bir dakika bir sürü kumaşımız var zaten. En azından molotofla öldürürüz serserileri. Güzel. Şöyle fazla fazla koyabiliyor muyum? Güzel, molotoflar hazır. Enerji karışımı. Artılı bulduk bak enerji karışımını. Kedi maması. Kemik zırh. Sağlık karışımı. Sağlık karışımı. Aloe vera'yı koyalım. Hindiba, yakıt otu. Aloe vera ne istiyor? Aloe vera. Diğer istediği şeyler ne acaba? At kuyruğu. Şeyler yaptık ama bilmiyorum. İyisini mi yaptık bakalım? Evet. Bunu koy buraya. Aloe vera. At kuyruğu. Bizde bozuk para nasıl yok ya? 5 tane bozuk para eksik. Allah Allah. Çok garip.
Neyse. Okey. Molotoflarımızı da yaptık. Hadi bakalım girelim şimdi şuraya. Bir saniye. Şuraya bir çadır atalım. Save edelim de ölebiliriz çünkü. Hadi bakalım giriyoruz. Bakalım burada ne bulacağız. Kaç tane yaratık gelecek. Kafamda deli sorular. Güzel, bayağı para bulamadık ya. Molotof atacağım direkt ya şey gelirse o. Bir tane var ya ağzı böyle şarj atıyor bize. Kuru kafa bir sürü var. Bunlara gerek yok. Kimse var mı? Aslında bir dakika. Bizde ip var değil mi? Kaç tane istiyordu? Abi ip çok az çıkıyor ama ya. <clears throat> Pardon, bu değil. Kemik bitti mi? Şunu da giyelim. Şunu da giyelim. Tamam. Zırh biraz daha iyi oldu şu an. Geliyor mu manyaklar? Vallahi geliyorlar galiba. Mesela onlara çok bulaşmadan şöyle agro çekmeden şöyle gitmeye çalışacağım. Kardeşim bir dur be. Bir sakin ol be. Oğlum. İşim gücüm var diyorum zaten size. Lan! Oğlum kaç tane geldiniz lan? Ödüm patladı yine ya. Bunlara nasıl atacağım ki? Bunları atamam da ya. Oklayalım bunları, en mantıklısı. Öldü herhalde bir tanesi. Baksana 4 tane zırhımı bitirdiler ama. Gir lan. Aa, nereye ışınlandı? O da öldü. Gel bakalım, gel gel. Artist ne oldu? Sen de gittin galiba. Ha? Ölmemiş, serseriye bak. Öldü galiba.
Bir tane kaldı. O da öldü. Lan! Ya. Gel gel buraya. Ağzını burnunu kırdım senin. Bütün zırhımı bitirdi ya. Gel lan buraya. Pislik. Hala kalkıyor. Hala kalkması yok mu? Bütün zırhımı bitirdi ya. Neyse keselim hepsini. Ürpertici zırh. 4 tane kestik değil mi? 5 tane mi yoksa? Şu üzerinden okları geri alma olayı çok iyi. Yoksa çok uğraştırır. Tamam. Hepsini kestik galiba. Haç aldık. Şurası nereye gidiyor burası? Bir yere gitmiyor. İhtiyacımız olan bir şey galiba. 8 kurşun. İlaç taşıyamıyoruz daha fazla. Ne bu? Bunlara bir ara bakalım ya. <clears throat> Oh. Abi oyun ip vermiyor bana. Şöyle diğer eşyaları verdiği gibi ip verse full zırh giyeceğim de. Ulan bu ne? Aha zaman ayarlı bomba. Ağzını burnunu kırdım şimdi senin. Tam kafasına yapıştırayım mı? Uuu. Pinata. Hani zırh mırh bir şey yok mu bundan? <laughs> Ondan da ne zırhı çıkacak ya. <clears throat> Geliyor. Bunları aydınlıkken şey yapabiliriz ya. Aydınlıkken bununla okla savaşabiliriz yani. Uzak her zaman iyidir.
Serseriye bak bir de. Köşeye sıkıştırmaya çalışıyor yani. O da gitti. Var mı lan daha? Biraz zırh basmayacağım. Toplayacağım zırhlarını bunların. Zaten ilacımız var ya. Tehlike anında direkt ilacı içeriz. Bunu da keselim. Bayağı zırh oluyor yalnız ha. İnşallah koyacak yerimiz vardır da. Yerde bırakmasın da. Aha geldi mi? Bak buna şey deneyelim ya. Molotof atacağım buna. Molotof için ne istiyordu? Tamam. Ulan! Oğlum şişe mi? Boş şişeyi mi attım? Bir dakika yakmadık ki, Allah seni kahretmesin ya. Boşa gitti molotof. <laughs> Tutuşturmadan molotof atıyoruz ya, inanılmaz. Ya sen ne kadar salak bir iblissin ya. Ne kadar gıcıksın. Ölmedi abi. Molotof bile öldürmüyor adamı. Aha. Ok kalmadı, sen şaka yapıyorsun. Şimdi ölecek. Molotof güçlü değil mi ya? Ya bir tane daha atmak lazım. Allah kahretsin. Öldü. Aha bir tane daha geliyor. <clears throat> Dur dur hallediyorum. Bunlar ne, bozulmuş mu? Rotten et diyor. Tüh be. Bizim bunları şey yapmamız lazım. Bizim yemek durumumuz ne? Ben enerji barı yerim. İki tane atayım bari. Ne yapayım buna ya? İki tane atayım. Topla şunları. Nereye gitti o? Gel buraya gel. Görüyorum seni.
Bir tane daha at yakayım. İki tane el ölecek galiba. Aynen kanka, geçiyorsun öyle. İki tane de öl ya. Zahmet olacak. Teşekkür ederim. Bir dakika lan, burası değildi. Hazır yemek topladık. Güzel. Öncelikle şunu toplayacağım. 2 dakikada var ya yönümü kaybediyorum ha. Yön bulma sıfır. Ürpertici zırh. Güzel. Gel bakalım. Zırhları şimdi giymeyeceğim ya. Arkada bir tane ilaç var da. <laughs> İlaç buluruz zaten daha. Buraya doğru gidiyoruz. Buraya bir gidiş yok. Tamam, güzeliz şu an. Şöyle birkaç tane şey yapabiliriz kendimize. Çok işe yarıyor ya. Yay var ya. Süper bir silah yani. Tüyler de kolay. Son yapacağım. Küçük taş kalmadı çünkü. Tüy varmış bayağı ama. Ha, dolu mu? Tamam, okey. Ya oyunda yakın saldırı şeyi bir hissiyatı kötü ya. Hani böyle sallıyorsun falan da o vuruş hissiyatı iyi değil. Mesela mesafeli silahlar güzel de. Yapıştırdığında böyle o hissiyatı hissedemiyorum. Vurduğumu hissedemiyorum yani. Daha doğrusu. Aha geldim babyler. Bunlar hiç bulaşmadan şöyle gideceğim. Kardeşim. Oğlum bir şey çıktı lan oradan. Bu ne? Bir dakika. Manyağa bak, hala takip ediyor beni. Arkadan bir şey çıktı da neyse gidelim yolumuza. Daha aynı yere gitmiyoruz. Şunları hemen kıralım.
Konserve gıda güzel. 3 konserve gıda. Ya yemek var ya oyunda hiç sorun değil ha. Her yerden çıkıyor. Özellikle mağaralardan korktum. Dikkatli bakmam lazım. Şey kaçırmak istemiyorum çünkü geldiğini, Allah'ın belası. Bunlarla hiç muhatap olmak istemiyorum ya. O yüzden. Keşke o dışarıdaki şişeleri de alsaydım. Tüh. Şişe kalmadı. Aha. Ya sen. Allah seni kahretsin. Abi şu şişeyi atamıyorsun dümdüz duran adama ya. Sana ben daha ne diyeyim? İçeri giremiyorum. Ben de yanarım çünkü. Lan ölmedim hala. Destur. Ya Allah. Güzel. Abi 2 tane mızrak attım, bir de 2 tane molotof ya. 3 molotofum gitti. İnşallah bunda daha fazla karşılaşmayız. Neyse bunun zaten zırhını giydiğim zaman bir sürü topladım. Fullleyeceğim o zırhı. İleride boss fight falan olursa onları da giymeyi düşünüyorum ama duruma göre bakacağız. Buralara... Abi özür diliyorum. Özür diliyorum. Hiç rahatsız olmayın. Arkadaşa bakıp çıkıyorum. Gelmiyorsunuz değil mi lan? Abi geliyorsunuz ama siz ya. Ya bak. Sürüngene bak sen ya. Sürüngene bak ya. Gel lan buraya. Ağzımızı burnumuzu kırdım. Neyse biraz zırh giyeceğiz arkadaşlar. Ama fullüz şu an. Stamina da full. Oh! Şunu alayım da. Aa, bu çok sağlam vuruyor ya. Bu var ya, vurduğu zaman yarıyor gerçekten. Görüyor musun bunu? Ama şu da vurduğu zaman yarıyor. Dur bakalım şuna bir fight öğrenelim ya. Bu şarj attıktan sonra saldırı yapacağız bunu. Bak bak hareketlere bak hareketlere.
Aha. Uuu. Abi. 3 tane vurdu serseri ya. 3 tane sallıyor demek ki. Öl. Baksana bitirdi, zırhımı bitirdi. Allah'ın cezası. Tüm zırhı bitirdi. Full, ne güzel fulllemiştim. Buna molotofsuz olmaz abi. Biz şişelere hemen molotof yapmam lazım benim. Bunda yani akıl kârı değil yani şeye girmek. <clears throat> Fight'a girmek. Yakından. 3 sallıyor. 3 sallamasını bekleyeceksin, kaçacaksın ya da öyle. Haldır küldür girince. Bunlar burada neye bakıyordu ya? Burada bir şeye bakıyorlardı. Bunlar buradaysa mutlaka lootlanacak bir şey vardır. Bak tekte yakaladım mı acımam. Tekte yakalamayayım seni. Allah'tan görmemiş bizi bu. Hiçbir şey de yok yani. Sadece bunlar varmış. Keşke sağdan gitseymişiz. Güzel. Devam edelim. Molotov yok değil mi şu an bizde? Bize şey de lazım ya. Biz şu zaman ayarlayıcı bomba baksana ne istiyor? 5 para istiyor abi. Bozuk paraları ben ne yaptım acaba? Bir sürü bozuk para vardı bende. Bakalım daha nereye kadar gidecek burası. Şimdi biz buradan bir haç topladık. Daha başka topladığımız bir şey yok değil mi? Allah'ım cezaları geldiler yine ya. Ya kardeşim. Bir de sizle uğraşmayayım ya. Bak bak bir de vuruyor ya. Bak zırhımı bitirdiler, gördün mü? Allah kahretsin. O halat var. Halatlar çok önemli. İlaç içtiğin zaman fullüyor. Yani bir EP bile kalsa %100 yapıyor. Ne var burada? Şok tabancası cephanesi. Karbon fiber ok. Ne bu? Missing CEO. Şey, bizim aradığımız adam.
Sağa gideceğim şimdi. Bakalım neyle karşılaşacağız. Allah bebek baby'lere şöyle hemen koşuyorum abi baby. Şöyle gidelim. Bunlar böyle bir bomba olacak böyle. Eşyan olacak. Atacaksın kafasına şunları bombayı. Patlatacaksın. Öyle sinir bozucu bir şey yapmışlar. Nereye gidiyor? Tamam. Şurası. Tek yön var zaten. Bunu falan kırıcı bir şey vermiyor. İyi, bu aydınlatma olayını güzel yapmışlar ama bak. Forest 1'de böyle değildi galiba. Aga atlamayın ya. Aha bir tane büyük abi var orada. Neyse geçtim. Bu ne? Halat silahı. Oğlum bir dakika. Uğraşma onunla. Halat silahını da bulduk, güzel. Aha! Bu ne böyle? Çıkıyorum ben onunla hiç savaşmadım. İnşallah başka bir şey yoktu orada. Halat silahı ve haç aldık buradan şimdi. Demek ki bir yerlere uçacağız bununla. Halat silahıyla. Oh be. Çıktık galiba. İnşallah bu... Neyse eğer... Bakayım buradan gireriz biz de. Olmadı. Bakayım nerede burası? Tamam. Okey. Eğer unuttuğumuz bir şey varsa buradan hallederiz. Şöyle yapalım. Karnımız açlıktan öldü abi. Kevin sana da adam dedik var ya, hiç yoksun yanımızda. Ne mağaradasın ne dışarıda yardım ediyorsun bize. Yani harbi sana da helal olsun kardeşim. Bunu da koy. Niye şey çıkmıyor burada? Bir şey atamıyorum. Heh. Çürümüş etleri. Bunları nasıl atacağız acaba? Bak nakit para var, bozuk para yok. Heh, yemeği olunca gel buraya. Yemeği pişirince gel uzan oraya. Başka zaman yoksun. Yemeği attığım zaman buradasın. Vuracağım kafana senin de ha. Beni takip et. Bir yerle uzaklaşma. Serseri görüyor musun? Paşam yatmış mı sanki böyle sahilde güneşleniyor. Yok sana yemek falan. Hepsini ben yiyeceğim.
Güzel, karnımız da doydu. Şuraya muşambamı da atarım abi. Atamıyorum. Güzel. İyiyiz şu an. Burayı da hallettik. Bir dahaki bölümde de artık şuradaki, bakın şurada da bir mağara var karşıda. Oraya gidebiliriz. Şuraya gidebiliriz. Silahlara bakacağım ya bir dahaki bölüm. Silahları bulmamız lazım arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Oradan da başarılı bir şekilde çıktık. Hayatta kaldık. Umarım bir şey unutmamışızdır. Haç ve halat silahını, zıpkın silahını bulduk. Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza. Merak ediyorum ben de. Devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur seriyi. Başka Forest videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.